Esas mesele gerçekten de Ulusal Birlik Partililerin Emrah Yeşilırmak noktasında ve sahte diploma noktasında bu tavrı göstermesi. Yani baştan da söylediğimiz bir şey vardı. Bu kadar şaibeye gerek var mıydı bilmiyorum ama hani ben Emrah Yeşilırmak'ın yerinde olsaydım çoktan yargılanırdım. Çoktan bu işte kapanır giderdi. Ya teminatla yani ne yaptınız, başka ne yapmış olabilirsiniz ki? Hani yazılmasın benim, mümkün değil benim siyasi kariyerime böyle bir şey yazılmasın mı diyeceksiniz Emrah Yeşilırmak. Dedim yargılayın beni kardeşim, benim bir suçum yok. Yani ben aldım diplomamı, gittim, kabul ettiler denkliği. Ben ne diyebilirim ki? Ne anlarım ki üniversite yönetiminden, denklikten, şuydan buydan. Ben farkında değildim. Sonra da işte girdim derslere, aldım denklik diplomamı, mezuniyet diplomamı. Eğer sıkıntı varsa girin bakın derslere girdiğimde görülür. Yani siz hani birkaç kişi daha var e, bu sahte diploma meselesinden e, yargılanan. Hani gidiyorlar oturuyorlar işte yetkilinin odasına, isim vermeyeceğim. Yetkililerin odasına gidiyorlar oturuyorlar. Ha, e sana da bir diplomacık verelim, vere verelim hadi al imzalayalım verelim. Böyle olmadıysa eğer sizin diplomanız, korkacak bir şey yok. Gideceksiniz, ifadenizi vereceksiniz, mahkemeye çıkacaksınız ve konu orada kapanacak. Yani bunu da uzatmanın bir manası yoktu ama ne oldu? Ulusal Birlik Partisi hayır dedi dokunulmazlığın kaldırılmasına.